Sevimli Fil Kent.
Merhaba, ben Kent, Fil Kent. Günaydın. Şimdi okula gidiyorum. Aha, bu da benim okul çantam. Aa, hayır, okul çantam açık kalmış. İçi boş, İçindeki her şey odama dağılmış. Onları bulmam gerekiyor. Bana yardım eder misin? Kalemim nerede? Onu bulabilir misin? Onu görebiliyor musun? Aa, işte orada. Yatağımın üstündeymiş. Tebrikler. Peki beslenme çantam nerede? Görebiliyor musun? Burada mı? Aha, işte orada. Bravo. Peki boya kalemlerimi bulabilir misin? Nerede olabilirler ki? Burada mı? Yo. Burada mı? Yo. Aa, işte oradalar. Yatağın üstündeler. Harika iş çıkardın. Peki su şişem nerede? Su içmem gerekecek. Nerede acaba? İşte orada. Japon balıklarının yanında. Tebrikler. Şimdi de kitaplarımı bulmam lazım. Acaba nerede olabilirler? İşte buradalar. Yatağımın tam yanındalar. Ve son olarak topumu bulmam gerekiyor. Bulmama yardım eder misin? Burada mı acaba? Hayır, burada da değil. İşte buradaymış. Onu koltukta bırakmışım. Tebrikler. Bütün eşyalarımı buldun. Yardımın için çok teşekkür ederim. Şimdi hepsini çantama koyuyorum. Woohoo! Bu sefer fermuarı çekmeyi unutmayacağım. Ve işte gidiyorum. Suyu unutmayalım. Hoşça kalın çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Merhaba, ben Kent. Aa, burada ne olmuş böyle? Odam çok dağınık. Bana yardım eder misin? Hadi başlayalım.
Odamı pırıl pırıl yapmak için sabırsızlanıyorum. Oyuncaklarımın hepsini alıp tekrar raflara yerleştirmemiz gerekiyor. Hazır mısın? Woohoo! Futbol topum. Oo, ve 2 tane basketbol topum. Merak ediyorum da dolabıma kaç adet top sığdırabilirim? Peki burada kaç tane top var? Toplama yapmama yardımcı olur musun? Bir tane futbol topu ve 2 tane basketbol topu. 1 artı 2 kaç eder? 1, 2, 3. Evet, doğru. 1 artı 2 eşittir 3. Woohoo! Başardık. Toplama yapmayı öğrendik. Onları yukarıya raflarıma koyuyorum. Arabalarım. Ne kadar da çok arabam var. 2 tane kırmızı, 2 tane de sarı arabam var. Vın vın. Hadi toplayalım. 2 tane kırmızı arabam var ve 2 tane de sarı arabam var. Peki toplam kaç tane arabam var? 1, 2, 3, 4. 2 artı 2 eşittir 4. Başardık. Yaşasın. Vın vın. Hadi onları raflara koyalım. Ve sıradaki kitaplarım. Peki kaç tane kitabım var? Çok kitabım var. 3 tane pembe ve 3 tane mavi kitabım var. 3 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu doğru. 3 artı 3 eşittir 6. Mükemmel. Tebrikler. Toplama yapmakta çok iyisin. Hadi onları da raflara koyalım. Evet, şimdi yerleri silelim. Peki başka ne bulabiliriz? Boya kalemlerine ne dersiniz? Ne kadar da çoklar. Oo, peki kaç tane var? Çekmeceme kaç tane sığdırabilirim? 4 tane yeşil ve 4 tane mavi boya kalemim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 artı 4 eşittir 8. Bravo! Tebrikler. Vay! Onlar da raflara gidiyor. Odam artık çok temiz. Yardım ettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Good morning.
The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. Let's stretch our bodies and stifle our yawns, 'cause a beautiful day has already dawned. Wake up, be fresh and get on our feet. Let's wash our face and brush our teeth. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. Water is spilling and bubbles rising. We go for a bath, singing and skipping. Let's step on the mat and dry our toes. Walk to the closet and wear our clothes. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. Eat our breakfast of eggs, milk and honey. A kiss and a hug for daddy and mommy. With a smile on our face and without any fuss, we walk down the street to our school bus. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone. The sun has risen, it's early morn. We gotta catch the school bus before it's gone.
Aa, zil çalıyor. Acaba kim? Aa, bu nedir acaba? Hadi bakalım. Vay! Bu bir zaman makinesi. Vay! Hadi bir deneyelim. Nasıl çalışıyor acaba? Bunu itmeyi deneyelim. Aa! Neler oluyor? Hayır! Nereye geldim ben? Bu bir mağara mı? Hadi içeri bakalım. Burada bir el çizimi var. Bunu boyayalım o zaman. Bakalım başka hangi çizimleri bulacağız? Bir adam, bir kulübe. Hadi adamı boyayalım. Bir kulübe. Kulübeyi de boyayalım. Ve ineği de boyayalım. Bir inek. Boyamayı çok seviyorum. Çok acıktım ve yemek çok güzel. Hey! Nereye gidiyorsun? Hayır! Zaman makinesine gitmeliyim. Eve dönmek istiyorum. Merhaba Kent. Oh, Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet, bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet, bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet, bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet, bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz.
Bakalım haritamız bizi nereye götürecek? Yolda gitmek için bir taşıta ihtiyacımız var. Bakalım Kent bu kağıda ne yazacak? Bu da ne? Bu bir araba. Hadi binelim. Arabanın benzini bitti. Aa, bakın ne geliyor. Bu bir otobüs. Otobüs bizi dağlara götürüyor. Bay bay. Yumurta adam tek tekerlekli bisiklete biniyor. Aa, düştü. İyi mi acaba? Yumurta adamın yardıma ihtiyacı var. Bakalım Kent bu kez kağıtla ne yapacak? Bu nedir acaba? Bu bir ambulans. Yumurta adamı hastaneye götürecek. Gölü nasıl geçeceğiz peki? Kent yine bize kağıttan bir taşıt yapacak. Bu bir tekne. Hadi binelim. Karşı kıyıya ulaştık. Ama dağın tepesine nasıl çıkacağız? Hadi Kent. Bu sefer bize ne yapacaksın? Bu bir uçak. Uçak bizi tepeye götürecek. Bir mağara. Bakalım ne var içeride? Mağarada hazineler var. Yaşasın! Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım.
Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bakın bende ne var? Bir şema. Bu bir tren ve bunu nasıl boyayacağımızla ilgili bir fikrim var. Hadi başlayalım. Boyama yapmak çok eğlenceli. Şu kare şemam için harika olacak. Selam Pego. Şu kareyi alabilir miyim? Tabii alabilirsin. İşte. Teşekkürler Pego. Ne güzel oydu. Harika görünüyor. Yazıcımdan çok sayıda dikdörtgen çıkarmam gerekiyor. Hey Tim, şu dikdörtgeni alabilir miyim? Tabii, alabilirsin. Çok teşekkürler. Vay, mükemmel oldu. Bu uçurtma uçurmak için harika bir gün. Daireleri süslemeyi neredeyse bitirmek üzereyim. Selam Luke, trenim için birkaç tane daire alabilir miyim? Tabii ki Kent, işte alabilirsin. Teşekkürler. Ve şimdi son bir şey kaldı. Bunun için üçgene ihtiyacım var. İşte yeşil bir üçgen. Vay, süper görünüyor. Bugün öğrendiklerim daire, dikdörtgen, üçgen ve kare. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.